Evet arkadaşlar, bir günlük sizlerle tuzlu ve şekerli su içeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar demiştim ki hesap açacağım, şakalar hesabı Turbokaan. Ona Turbokaan şakalar diye hesap arkadaşlar. Onu açamadım. Yapamadım yani. Ama yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapamayacağım. Şimdi sizlerle tuzlu ve şekerli su içeceğim. Yani şimdi arkadaşlar böyle bir şey ayarladım. Arkadaşlar yani ben kağıt ayarladım. O kağıda böyle karıştıracağım. Öyle şey olursa arkadaşlar karıştıracağım işte. Karıştıracağım. Tuzlu mu şekerli mi ne çıkarsa onu içeceğim. Tuzlu ve şekerli suyum var. İki tane var arkadaşlar. Şimdi onların birini içeceğim. Böyle çıkacak böyle şey var. Arkadaşlar bir tanesini göstereyim. Böyle kağıt. Ama bilmiyorum içinde ne var acaba. Yazdım ama yani bilmiyorum ne yazdığını. Karma karışık attım işte. Şimdi başlayalım isterseniz. Çok uzattım lafı yani. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkacak. Hadi çıktım bakalım. Tuzlu su diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar size de göstereyim. Allah. Tuzlu su arkadaşlar. Bu kağıdı atıyorum. 10 tane kağıt yaptım arkadaşlar. 10 tane kağıt. Arkadaşlar tuzlu suyu acı acı. Şekerli su çıksın Allah'ım ya. Arkadaşlar 9 tane kağıtım kaldı. Birisi gitti tuzlu su. Ne çıktı? Ya olmaz abicim. Böyle bir şey olmaz. Vallahi olmaz ya. Tuzlu su çıktı arkadaşlar. Yeniden tuzlu su ya. Bu kadar şey olmaz arkadaşım ya. Ben oynamayayım. Yeniden tuzlu su içiyorum. İğrenç. Şekerli su çıksın arkadaşım ya. Şekerli su yok mu içinde hep hiç ya? Şekerli su yok mu hiç içinde ya? Tuzlu su yok, tuzlu su. Tuzlu su abicim ya. Tuzlu suyu bitireceğim ya. Ya şu arkadaş ya. Abicim şekerli su çıksın, hemen yapıyorum. Şekerli su çık, şekerli lan, şeker çık. Lan bitireceğim, şekerli suları içeceğim ben. Yani arkadaşlar çabucak yapıyorum. Şekerli su yes.
Allah'ıma şükür. Şekerli su çıktı arkadaşlar. Şekerli su yok mu hiç? Evet arkadaşlar, 4 tane, 4, 3, 4, 5 tane kağıtımız kaldı. İnşallah su, tuzlu, şekerli sudur. Şekerli su, yes. Şekerli su. Çok güzel şekerli su arkadaşlar. Bu tuzlu su olmasın Allah'ım. Şekerli su. Şekerli su su su. 3 tane kağıt kaldı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Şu ortadaki sanki bana şekerli gibi geliyor. İnşallah şekerli. Şekerli işte ya. Adamım ya. Son 2 tane kaldı arkadaşlar. Şekerli, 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 şekerli. Evet arkadaşlar, bir tane kaldı. O da tuzlu su herhalde. Tuzlu su arkadaşlar. Tuzlu sudan da içiyoruz. Bu su bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şu anda ağzım çok yanıyor. Hemen normal su.